Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ve benim adım Aymira Melis, altıncı sınıfa gidiyorum, on iki yaşındayım. Erzincan'da oturuyoruz. Erzincan'da yaşıyoruz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, Aymira Melis kendini biraz tanıttı. Şimdi ben de ona biraz yardımcı olacağım. Aymira'dan bahsedelim. Aymira Melis prematüre bir bebek olarak dünyaya geldi. Ee, yaşadığı sıkıntılarından dolayı serebral palsi hastası olarak hayatına devam ediyor. Değil mi Mira?
Evet.
Bazı zorluklar yaşıyoruz. Aymira Melis yürüyemiyor. Ee, Aymira Melis, okulundan bahset. Nasıl okul hayatını devam ettiriyorsun?
Ben evde öğretmen alıyorum.
Evet.
Normalde benim hocam matematik öğretmeni ama ben bütün dersleri eve gelip bana veriyor.
Evet, Aymira Melis öğretmeni evine geliyor. Evinde derslerini yapıyorlar. Bu şekilde eğitim hayatını devam ettiriyor. Ee, okula şu an gitmiyor ama e, Aymira Melis ikinci sınıfa kadar mı gitmiştin okula? Annen seni o şekilde mi götürmüştü? İkinci sınıfa kadar gitti sanırım okula. Sonra annesi de çok yorulduğu için artık e, Aymira ile birlikte e, zorlandıkları için artık eve öğretmen alıyorlar. Evet Aymira, anlat sen de, derslerin nasıl gidiyor? Nasıl öğreniyorsun?
Güzel gidiyor.
Öğretmeninle birlikte nasıl vakit geçiriyorsunuz evde?
Öğretmenimi de seviyorum. Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Beğeniyor musun öğretmenin öğretme şekli falan?
Evet.
Hoşuna gidiyor mu?
Güzel.
Evet, Aymira Melis öğretmeni gerçekten çok seviyor. Birlikte çok güzel vakit geçiriyorlar. Ee, evet Aymira, e, bize gün içerisinde yaptığın şeylerden bahset. Neler yapıyorsun evde?
Bebeklerimle oynuyorum. Kutu oyunlarını oynuyorum. Dışarı çıkıyorum. Kar oynuyorum.
Evet, şu anda biz Erzincan'da yaşıyoruz. Erzincan'da yaşadığımız için de malum kar e, fazlasıyla yağıyor kış aylarında. Aymira Melis e, tekerlekli sandalyesiyle dışarıya çıkıp gezip gelebiliyor. Kuzenlerinden bahset. Onlar da e, Aymira'ya yardımcı oluyorlar. Hep birlikte vakit geçiriyorlar dışarıda. Aymira, e, kuzenlerini söyleyebilirsin, anlatabilirsin.
Kuzenlerimle de aynı şekilde kutu oyunu oynuyoruz. Televizyona bakıyoruz. Markete gidiyoruz bazen. Kar oynuyoruz. O kadar.
Evet, kutu oyunu Aymira çok seviyor. Kutu oyunlarıyla vakit geçirmeyi çok sev- seviyor. Zeka oyunlarımız var. E, Aymira ile vakit geçirebiliyoruz bu şekilde. Hep birlikte, kuzenleriyle birlikte de. E, onlarla vakit geçiriyorlar evde. Gün içerisinde Aymira da e, kendisi de YouTube'dan e, birçok video izleyerek gününü geçirebiliyor. E, kendisi de e, video çekmek istedi. O yüzden artık biz de YouTube'dayız. Değil mi Mira?
Evet.
Ee, sanırım mikrofon kutu açılımı yapmıştın.
Evet.
Yüklediniz mi onu? Video yüklemediniz mi? Bu ilk videomuz mu olacak?
Evet.
Evet, bu da ilk videomuz arkadaşlar. Aymira e, size zaten video çekmişti sanırım. Evet, bunu çekmiştik değil mi? Biz mikrofonu tanıtmıştık. E, bu şekilde Aymira'nın hayatı. E, burada kendini anlatmak istiyor. Güzel vakit geçirdiği anlarını sizlerle paylaşmak istiyor Aymira. Artık Aymira'yı da izleyin, abone olun, e, güzel yorumlar yapın Mira'ya. Değil mi Mira? Neler bekliyorsun izleyenlerden?
Çok çok güzel şeyler.
Mesela ne yapsalar çok hoşuna gider?
Abone olsunlar bana yeter.
Abone olun Aymira'ya. Güzel yorumlar yapın. Ona destek olmanızı çok istiyor. Değil mi Mira?
Evet.
Evet arkadaşlar, Mira'nın videosunun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, abone olun Mira'ya. Onu çok mutlu edersiniz. Yorumlar yapın. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyor Mira. Değil mi Mira?
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.